Gençler merhaba. Bugün kimya tekrar testlerini çözüyorum. Birinci soruyla başlıyoruz. Al2O3 bileşiğinde elementlerin kütlece birleşme oranı 9/8'dir. Eşit kütlelerde alüminyum ve oksijen elementleri alınarak en fazla 68 gram Al2O3 bileşiği elde edildiğine göre hangi elementten kaç gram artar? Öncelikle bana kütlece birleşme oranını vermiş. Alüminyum oksitin oranı ne vermiş? 9/8. 9 gram 8 gram daha topladığımız zaman toplam bileşiğimiz ne olur? Kütlenin korunumunda 17 gram olur. 68 gram bileşik oluşması demek. Bakıyorum şimdi 4 katı. Demek ki 4 katı kadar kullanılacak. 4 katı kadar kullanılacak anlamına geliyor. 9 çarpı 4 36. Bileşiği oluşturmak için 36 gram alüminyum, 32 gram da ne gerekli? Oksijen gerekli. Eşit kütle dediğimiz zaman her zaman büyük olanın kütlesini düşünüyorum. Yani 36'şar gram aldığımı düşünüyorum. 36'şar gram aldığım zaman alüminyumdan hiç kalmaz. Oksijen 36'nın 32'sini kullanır ve ne yapar? 4 grama artar. Cevabımız nedir? 4 gram oksijen artar. Yani cevabımız B olacak. Bir diğer soru, ikinci soruya geçiyorum. Aynı iki elementten oluşan farklı molekül yapılı iki bileşikte elementlerden birinin sabit miktarı ile birleşen diğer elementin değişen miktarı arasında katlı bir oran vardır. Buna göre aşağıdaki bileşik çiftlerinin hangisine katlı oran vardır diyor. Katlı oran olması için aynı iki elementten oluşan farklı iki bileşik olması gerekiyor. B şıkkına bakıyorum. Karbon oksijen, karbon kükürt. Bir defa bunlarda katlı oran aranmaz. C'ye baktım. 3 tane element var. 3 element arasında da katlı oran aranmıyordu. Şimdi A, B ve E'ye bakıyorum. C3H6 ve C4H8 basit formülü farklı olmalı. 3 ile sadeleştirdiğim zaman ikisinin formülü de C2, CH2 şeklinde oluyor. İkisi de olmaz. Basit formülleri farklı olmak zorundaydı. Demir 2 oksit ve demir 3 oksite baktığım zaman aynı demir miktarları ve oksijen miktarları arasında belirli bir oran var. E şıkkına baktığım zaman basit formülü CH, CH'tır. Bu da olmaz. Cevabımız D. Üçüncü soruya geçiyorum. Normal koşullarda 1 mol gaz 22,4 litre hacim kaplar diyor. Bakın normal koşullarda 1 mol gaz. Normal koşullarımız neydi? 0 santigrat dereceydi. Buna göre aşağıdaki maddelerin hangisinin 1 molü normal koşullarda 22,4 litre hacim kaplamaz? Azot normal koşullarda gazdır, kaplar. Oksijen gazdır, kaplar. Hidrojen gazdır, kaplar. Helyum gazdır, kaplar. Sodyum klorür, tuz normal koşullarda katıdır, katılar 22,4 litre hacim kaplamaz. Dördüncü sorudayım.
Karbon ve hidrojen elementlerinden oluşan 0,1 mol bileşiğin tam yanması sonucu 17,6 gram karbondioksit, 7,2 gram su oluşuyor. Buna göre bu bileşiğin molekül formülü aşağıdakilerden hangisidir? Bileşik bu tarz soruları yaparken hepsi tepkimeyi tam yazmak zorundasınız. Karbon ve hidrojenden oluşan bileşiğim yanıyor. Karbondioksit artı su açığa çıkartıyor. Bileşiğimiz 0,1 mol. Tepkime sonunda açığa çıkan karbondioksitimiz 17,6 gram. Suyumuz kaç gramdı? Suyumuz da 7,2 gram. Öncelikle bunları mole çeviriyorum. Bölü 44 bölü 18 dediğim zaman karbondioksitimizin mol sayısı 0,4 mol çıkıyor. Suyumuzun mol sayısı 0,4 mol olarak çıkıyor. Şayet bu şekilde hepsini mol olarak bulduktan sonra aynı sayıyla çarpıp aynı sayıya bölebilirim. 10 ile çarptığımı düşünürsem oranım 1, 4, 4. Mol sayısı olduğu için bu rakamları başına yazabilirim. 1, 4, 4. Denklem denkleştirmeye baktığım zaman 4 karbon girmiş, 4 karbon girmesi için C4 olmalı, 8 hidrojen çıkmış. 8 hidrojen olması için H8 olmalı. Yani bileşiğimizin formülü C4H8. Cevabımız B. Evet, bir diğer sorudayım. Otomobillerde kullanılan hava yastığının şişmesini sağlayan kimyasal tepkimeyi vermiş bana. Bir kaza sırasında normal koşullarda 2 saniyede hava yastığının hacminin 6,72 litre arttığı düşünülürse kaza sırasında kaç gram sodyum nano 3 tepkimeye girmiştir diyor. Tepkimeyi yazıyoruz şimdi. Nano 3 ne yapmış? Patlama sırasında katıymış. Bir katı ve bir gaza ayrışmış. Yani iki tane nano 3 katısı ne yapıyor? İki tane sodyum katısı artı azot gazına parçalandı. Azot gazımızın önünde 3 var. Sayısal rakamları yazıyorum. Normal koşullarda 6,72 litre diyor. 6,72 litre. Bakıyorum şimdi normal koşullarda 1 molü 22,4 litre hacim kaplıyordu. 6,72 litre hacim kaplayan kaç moldür dediğim zaman 0,3 mol çıkıyor. O zaman açığa çıkan azotumuz 0,3 moldür. Şimdi buraya geliyorum. 3 mol açığa çıkması için 2 mol tepkimeye girmeli. 0,3 mol çıktığına göre tepkimeye giren nedir? 0,2 moldür. Bana bunun kütlesini soruyor. 1 molünün kütlesini bana 65 gram vermiş. O zaman 0,2 molü kaç gramdır diye yaptığımız zaman 0,2 molünün kütlesi de 13 gram diye karşımıza çıktı. Cevabımız Adana. Evet, 6. soruya bakıyorum şimdi. N2 ve H2 elementlerinden NH3 bileşiğinin oluşmasına ait kütle zaman grafiği şekilde verilmiştir diyor. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Şimdi grafiği çok iyi yorumlamam gerekiyor. Bakın, başlangıçta N2'miz ve hidrojenimiz var. Başlangıçta hiç NH3'ümüz yok. Demek ki N2 ve H2'nin miktarı azalıyor. Hiç yokken NH3 oluştuğuna göre N2 ve H2 tepkimeye girip NH3'ü oluşturuyorlar. Tepkimemi yazıyorum şimdi. N2 artı H2 NH3 diyorum. N2 artı H2 NH3 dedim. Bakıyorum şimdi tepkimede ne kadar N2 harcanmış? 32 gram vardı. 4 gramı arttığına göre 28 gram N2'miz harcanmıştır. Hidrojenime bakıyorum. Hidrojenim 6 gramdı. Tamamı bitmiş. 6 gramı harcanır. Kütlenin oranından 28 artı 6 ne yapıyor? 34 gram yapıyor. Oluşan NH3'ümüz de 34 gram. Burada bir eksik verilmiş. Şuraya 34 verilmesi gerekiyordu. Evet. Buna göre 28 gram N2 ile 6 gram hidrojen harcanmıştır. Doğru. Elementler arasındaki sabit oran 16 bölü 3'tür. Sabit oranı bulurken kimyasal tepkimede kullanılan miktara bakıyorum. 28 grama 6 gram kullanılırdı. En sade haliyle sadeleştirirsem 2'ye böldüm 14, 2'ye böldüm 3. Oranımız ne çıkıyor? 14 bölü 3 çıkıyor. 16 bölü 3 değil. Yanlış. Cevabımız B diye karşımıza çıktı. 7. sorudayım. Bilgi sorusu. Aşağıda bazı tepkime örnekleri verilmiştir. Buna göre verilen tepkime örnekleri hangisinde doğru sınıflandırılmıştır diyor. Birinciye baktım. Ag artı Cl tepkimeye girmiş. AgCl katısını oluşturmuş. Burada bir katı oluşma tepkimesi var. Katı oluştuğuna göre ne olmuştur? Bir çökelme olayı vardır. Çökelme olayımız var. O zaman birincisi nedir? Çökelme tepkimesidir dedim. İkinciye baktım. CH4 artı oksijenimiz var. Girenlerde oksijen tek başına bulunuyorsa bu tepkime neydi? Yanma tepkimesiydi. Üçüncüye baktım. HCl bir asit, sodyum hidroksit bir bazdır. Asit baz tepkimeleri. Üçüncüsü de nedir? Asit baz tepkimesi. Cevabımız A.
8. sorudayım. Dikkatli çözülmesi gereken bir soru. Çinko atomuna ait bazı miktarlar şöyledir. Buna göre çinko atomunun kütlelerinin büyükten küçüğe doğru sıralanışı nedir? Dikkat edin bakın, 3 tane çinko diyor. 130 AKB çinko diyor. 1 mol çinko diyor. Hepsini taneye çevirirsen 1 mol kaç taneydi? N taneydi. Yani 6,02 çarpı 10 üzeri 23 taneydi. 130 AKB dedi 65'in 2 katı. Bu da kaç tane yapıyor? 2 tane yapıyor. 3, birincisini zaten bana vermişti 3 tane diye. Bana kütlelerini büyükten küçüğe doğru sıralanışı. 1 molü en büyüktür. Birincisi 3 olmalı. 3 tane, 2 tane. Yani 3, 1, 2 olacak. Cevabımız B. 9. sorudayım. Evet, şimdi 9. soru bana diyor ki aşağıdaki tabloda bazı maddelerin çözünme durumları verilmiştir. Buna göre hangi maddenin suda çözünme durumu yanlıştır diye soruyor. Burada bileşiklerin ne olduğunu bileceğiz mecburen. H2SO4 sülfürik asit. Sülfürik asit asit olduğu için iyonlarını ayrışarak çözünür. Yani iyonlaşarak çözünür. Doğru. Sodyum hidroksit bir bazdır. Bazlar da iyonlarını ayrışarak çözünür. Yanlış. C2H5OH alkol. Alkoller moleküler halde çözünürler. Doğru. Potasyum nitrat içinde metal var. Metal varsa iyonik bağlıdır. İyonik bağlar iyonlaşarak çözünürler. Doğru. Şeker, şeker de molekül halinde çözünür. Doğru. Cevabımız sodyum hidroksit. Son sorudayız. Bileşimi ve özelliği her yerinde aynı olan karışımlara homojen karışımlar denir. Buna göre aşağıdakilerden hangisinde homojen bir karışım elde edilir diyor. A şıkkına bakıyorum. Yoğurt ile suyun karıştırılarak ayran yapılması. Ayran heterojen bir karışımdı. Yanlış. Zeytinyağı, limon suyu ve sirkenin karıştırılarak salata sosu hazırlanması. Yağ suda ve asitle çözünmediği için yanlış. Kahve ve su kullanılarak sade Türk kahvesi yapılması. Türk kahvesi heterojen bir karışımdı. Toz şekerin suda karıştırılarak şerbet hazırlanması. Şeker suda çok iyi çözünebiliyor. Yani homojen bir karışım oluşturuyor. Cevabımız D.